Bu dava artık hepimizin davasıdır. Hepimize mal olmuştur. O yüzden de bunu hep birlikte sonuca erdireceğiz. Ve nedense hep yasaklanmaya çalışılan siyasetçiler, müzisyenler, kadınlar oluyor. Her şeyi kadınlar üzerinden yürüten bu baskı sistemine karşı elbette ki kadınlar birleşecek. Elbette ki bu tesadüf mü kadınlar olması değil.
Biz Aysun Yıldırım için mücadele edip dosyayı açmaya çalışırken, biz Dilay Gül için mücadele ederken, Netice için de mücadele ederken, onlar da bizi kapatmak için mücadele etmişler değerli arkadaşlar. Dosyada hukuki anlamda anlatabileceğim hiçbir somut olgu ve olay yok. Adliyeler bizim, sokaklar bizim, Türkiye bizim, dünya bizim.
Muhteremi nasıl koruyacaksınız, bizi nasıl koruyacaksınız, biz evimize nasıl gideceğimiz, gideceğimizi sorduğumda bütün polisler Gezi Parkı'nda dediler. Bize ait olan mekanları onlar bizim elimizden almak için mücadele ederken bir katil benim kardeşimi hayatını elinden aldı. Ve bugün ne tesadüf ki bugün bir Haziran günü benim kardeşimden sonra sığındığım ardımda bütün davalarımda bu, bu mahkeme bahçesinde benim arkamda dimdik duran, beni dik durmak için yanımda olan kadınlara açılan dava. Bugün de ben onların yanındayım ve bunu sonuna kadar da devam ettireceğim. Bugün dik durma günü bizim için değil, bütün kadınlar için. Bütün Türkiye kadınları fark etsin ki yavaş yavaş sesimizi kısmaya, önümüze durmaya çalışıyorlar. Onların istediklerini vermeyeceğiz. Bir muhterem evcil evet kaybettim, binlerce kardeş kazandım. Ben onları onlara yedirmem.